Bir emekli öğretmenim. Bu artışlardan gerçekten ne kendim adıma ne de diğer emekliler adına hiç memnun değiliz. Neden? Neden? Çünkü paramızın alım gücü yok. İnanın markete gitmeye çekiniyoruz. Hadi şunu da alalım, bunu da alalım derken en az bin lira, iki bin lira tutuyor. Bizden daha kötü durumda olan emekliler ne yapsın?
Kök maaş var. dört bin beş yüz zavallıya vermişler. dört bin beş yüz lira kök maaş yazmışlar. yüzde elli indirim yapıyorlar. Şey pardon. Zam yapıyorlar. Adam hesaplıyor hesaplıyor. Yine on bini geçemiyor. Yine borçlu devlete. Ya bunu konuşuyoruz akşama kadar. Sayın milletvekillerimizle, e, belediye başkanlarımızla. Sayın Cumhurbaşkanımızı yanıltıyorlar herhalde. Bu ülkenin kanayan yarası en düşük emekli maaşı. E zaten adama vermişsin. E, kök aylığı yüksek olanlara zaten vermişsin. Bir daha veriyor. Yine en düşük emekli e, emeklilik parası yine on bin lirada kalıyor.
Yani emekli maaşı on bin lirayla insanlar ancak bir hafta on gün idare edebilir. Oysa daha emekli maaşları alınmadan etiket etiket üzerine değiştirdiler. Yani e, emeklileri yok sayıyorlar. İşin özeti bu. Yani olmasak e, yönetim için daha iyi. Hani okullar olmasa milli eğitimi daha iyi idare ederiz diyorlar ya. Emekliler de olmasa biz bu ülkeyi daha iyi, iyi idare ederiz diyorlar. Olay bundan ibaret. Yani Kunta Kinte yılı. İşin özeti bu. Yani emekliler yok sayılıyor. Emeklilerin e, bir bakıma e, ölüm yılı da diyebiliriz. Yani işin özeti bu. Yani ben şöyle düşünüyorum. İlk emekli olduğumda e, yirmi tane çeyrek altın alabiliyordum. Şimdi ancak üç tane çeyrek altın alabiliyorum. Yani iş bu hale geldi.
Emekliler geçinemiyor. Geçinemiyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Yani Tayyip Bey ne uygun görürse onu veriyor. Bir şey de yapılamıyor. Yani yine muhalefetin muhalefet etmesinin sayesinde biraz yükseltildi. İnşallah on yediye çıkar diye umuyoruz bakalım.
on bin lira sizin için yeterli bir ücret.
Hayır hayır, hiç değil. Hiç değil. Kesinlikle değil. Allah'tan o kadar az almıyorum ben ama alanlara da Allah yardım etsin yani. O para para değil çünkü. Hele bir de evi falan yoksa yanmış zaten. Ne ben ben emekliyim, evim olduğu halde iki, iki emekliyiz. Eşim de emekli. Lüks bir harcamam yok hiç. Ama anca idare ediyor yani.
Simit on iki lira.
Yani.
Simit on iki lira. Anca simit alabiliyoruz.
Yani.
İkimiz de emekliyiz.
Şey, emeklilik yılı değil de sürünme yılı.
Tabii.
Evet. Onun için de hiç yani inşallah Allah şu C H P'yi başımızdan eksik etmesin. Onun sayesinde kırk dokuz nokta yirmi beş aldık.
Tabii yoksa
İnşallah bastırıyorlar. İnşallah on yedi olur.
tabii o ya o niye öyle oluyor anlamıyorum. Yani bunun önüne geçilemezse zaten felaket. Yani aldığın zamlar hiçbir şey değil. Yani istediği kadar zamı yapsınlar. Fiyatlar, etiketler sürekli yükseliyor. Onu nasıl engelleyecekler anlamıyorum ben. Yani onun da herhalde bir çaresi yok.
Fiyatlara sadece söylentisi çıktığında hemen şey yapıyorlar.
Yani geliyor maalesef.
Evet, daha insanlar maaş alamadan o zamlar yükseldi.
Her şey artıyor. Artıyor.
Peynir olmuş üç yüz lira. Yani temel gıdalar çok yani insanların. Biz de iyi kötü şimdi maaşımız yetiyor, evimiz var, idare ediyoruz. Ama evi olmayan bu on bin lira maaş alanlara Allah yardım etsin.
Perakende perakende artıyor fiyatlar ama belki art- artması da normal aslında. Yani şimdi işveren ne yapıyor? İşçinin maaşı yükselince asgari ücret onun fiyatları değişiyor. E, petrole devlet o zaman zam yapmasın. Elektriğe, suya, doğalgaza yapmasın o zaman. Hadi bir görelim bakalım. Zaten o doğalgaz zammı falan bence beklemede zaten. Ya patlayacak bence.
Bakan açıklama yapmış.
Çünkü
Bakan açıklama yapmış, doğalgazla elektrik artış yok diyor. bir Nisan'ı bekliyoruz.
ya
<laughs>
Çok kötü diyorum vallahi, dalga geçiyor emekli yılı diye yani. Emekli yılı nasıl olmuş on bin lirayla? Beslenemiyor emekliler kızım. Bu memleketin yükünü emekliler çekti. Şimdi kenarıya atıldı. Tamam mı? Bu şekilde yani. Böyle ben böyle değerlendiriyorum. Çünkü bizler zamanında çalıştık. Bizim gayemiz neydi? Vatan, bayrak yükseğe çıksın, vatan daha iyi olsun, daha refah olsun. Biz bu amaçlarla çalıştık. Ama bir düzen geldi işte. Millet cebini düşünmeye başladı. Daha da ileri gitmeyeyim. Konuşacağım çok şey var da. Sen de biliyorsun yani konuşacaklarını. Tamam kızım.
Önce zammı veriyor, daha zamları almadan ondan sonra bir sürü zamlar geliyor. Göstermelik bunların hepsi. İnanın üniversite mezunuyum, yirmi iki yıllık iş hayatım var, memur emeklisiyim. Aldığım para şu andaki asgari ücretin çok altında. on bir bin lira alıyorum. Allah'tan evimiz var. Evimiz olmasa ve eşim olmasa, o da emekli, yanmışız. Allah kolaylık versin tek maaş alanlara, ev kirası ödeyenlere, çoluk çocuk yetiştirenlere. Yani bu zamların hepsi bence göstermelik. Arkadan biniyor zaten. Akaryakıta geliyor. Arabamıza binemiyoruz ya. Binemiyoruz yani. Kapıda duruyor. Çok acil bir şey olmadıktan sonra işte metroyu da otobüste onları tercih ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Market market geziyoruz. Yani bizim orada dört beş market var. Gidiyoruz, bakıyoruz hangisinde indirim varsa, uygun olan varsa ve gerçekten ihtiyacımız olanları alıyoruz. Artık fuzuli yere bir şey almıyoruz. İyice araştırmacı olduk yani. Her tarafı dolaşıyoruz.
İhtiyacımız olanı uygun fiyata bulursak alıyoruz, bulamazsak eskileri tamir edip yapıyoruz.
Fakirleştik. Bunu bir defa ortaya koyalım. E, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına güvenmiyoruz. E, tabii ki o e, gerçekçi fiyatlar değil. Gerçekçi fiyatları markete gidince anlıyoruz. E, tabii bunlar hep maaşlar artmasın diye uygulanan spekülatif rakamlar, TÜİK'in rakamları. E, ama gerçek enflasyonla yüz yüze karşılaştığınızda marketlerden anlıyorsunuz. Herkes alım gücü düştü. Ee, anca en zaruri ihtiyaçları alıyor. Bakıyorum marketlere, kendim de bir ekonomistim. Özellikle irdeliyorum, inceliyorum, bakıyorum. Ee, kasap reyonları aynen duruyor. E, marketlerdeki etler durmuş etler oluyor. Sizin alasınız bile gelmiyor. E, çünkü insanların alım gücü düştü. Bir et beş yüz yetmiş lira. Nasıl bu insanlar alsın?
Kalem şefiydim. otuz sekiz sene çalıştım. Bir. İkincisi bu adam ayakkabı yırtığıyla geldi. Adaletsizliktir. Bu marketlerin günlük akşam aldığını sabah alamıyorsun aynı fiyata. Çünkü neden? Diktatörlük yapıyor. Bu iyi bir şey değildir. Allahü Teala soracak ona. Gel diyecek. Bu dünya yalan dünya. Öbür tarafta soracak. İsterse ne olursa olsun. Bu adam iyi bir şey değildir. Eskiden peynir alırdım ben. on yedi buçuk, yirmi, yirmi beş, otuzdu. Şimdi iki yüz üç yüz lira diyor peynir. Yumurtayı alırdık. on bin liraya alırdık, on beşe alırdık, yirmiye alırdık. yüz yüz elli lira diyorlar. Efendime söyleyeyim zeytini öyle. Bütün marketlerin hepsi de akşam aldığını sabah alamıyorsun aynı fiyata. Ancak bu oradan kaynaklanıyor. Başka yerden değil. Zabıtası görev yapamıyor. Polis görev yapamıyor. Ancak kendi bildiğini okuyor. iki bin dört yılı emeklilerin yılı değildir kızım. Bu adam yalan söylüyor. Bu adam zamanında Kasımpaşa'da simitçi, simit satardı. Simit. Simitçiden simit alıp annesine ısıttırıp on kuruş alıyorsa yirmi beş, on beş kuruşa satardı bu adam. Bu adam öyle bir adam. Kasımpaşa'da şey Kadıköy Bostancı Karakolu'nda iki sene de gece bekçiliği yaptım. Mahalle bekçiliği.
Oradan mı tanıyorsunuz?
Oradan beri tanırım. Evet ben gördüm. Yırtık ayakkabı bir de yüzüğü vardı.
Şimdi gel.
Ben kendisini benim dairemde gördüm. Dairemde. Ya.